Thank <laughs> you. شمس الدخان مثل الدجاسة العلى نور الهداك في <applause> البراء اسماء الله الحسنى بن الشيخ شفيعتنا ساحر الجود والكلام والله واسط وجبريل قالكم والبراء ركبوا والاعمال سفره وسدره المنكرات بعضهم وقال سيدنا المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيدنا الثقلين نبيل حرمين امام الدلتين وسيلتنا من دارين سار القاضي حوسين محبوب ربي المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين ابدانا ومبدا الصحليين كالقاصي سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون من نور جمالك صلوا عليه وسلم

وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا كانت ليلة المسلم شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارا فإن الله تعالى ينزل فيها من غروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من ألا مسترزق فأرزقه Elâ muhtelen fevâ afiyeth Elâ eccedâ, elâ eccedâ hattâ yebbâ efedih Sadakâ Resûlullah Sadakâ Resûlullah Çok aziz ve muhterem Müslümanlar Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun Geceniz mübarek olsun Bu gece malumunuz Ramazan-ı Şerif'in müjdecisi olan Şaban ayının on beşinci gecesidir Bu gecenin önem ve önemliyeti fazilet ve şerefi hakkında kitap ve sünnette çok sayıda ayet ve hadis-i şerif nazlı olur. Yüce Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce okumuş olduğum hadis-i şöyle buyurmuşlardır. Şaban ayının 15. gecesi oldu mu? O geceyi uyumadan uyanık bir şekilde Cenab-ı Allah'a yalvararak, yakararak tövbe ve istiğfarda bulunarak geceyi uyanık bir şekilde geçirdi. Ve gündüzünü de yani yarın için gündüzünü de oruçlu olarak geçirdi. Bu gecenin gündüzü yarın değerlendirilir. Yani. Bu geceyi uyanık geçiriyoruz. Tövbe ve istiğfarda bulunuyoruz. Allah'a ibadet taat içerisinde oluyoruz inşallah. Yarın nasıl olursa, kalbimiz gücümüz yeterse hasta değilsek de yarısında oruçlu olarak geçiyoruz. Bu yüce peygamberimizin olur. ümmetine tavsiyesi e, şeyden, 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 Neden? Şeyden, şeyden, Efendimiz neden sallallahu aleyhi ve ya. sellem öyle geliyor? Yani geceyi uyanık geçirir, gündüzünü de oruçlu geçirir. Oh. <laughs> Fe innallah teala yenzilu fiha li bulu bişşemsi ile sebayi Çünkü Allah Celle Celaluhu Şaban ayının 15. gecesi güneş battığı andan itibaren dünya semasına rahmetiyle tecelli ederek şöyle sesleniyor. Fe yekulu ala min Ey kullarım benden af ve bağışlanma dileyen yok mu kendisini affedeyim bağışlayayım. Benden rızık isteyen yok mu? Mangül isteyen yok mu? Kendisine işaret edeyim vereyim. İçine düşmüş olduğu bir bela ve sıkıntıdan kurtulmak isteyen yok mu? Kendisine o düşmüş olduğu sıkıntıdan kendisini kurtarayım diye. Ve ele Şunu isteyen yok mu? Bunu isteyen yok mu? Dilek isteği arzusu olan yok mu? Benden bir şey isteyen yok mu diye Cenab-ı Allah, Allah ta sabah vaktine kadar Fecre kadar, bu arkasına kadar böyle bu şekilde kullarına seslenerek dilek ve arzusu olan kimselerin isteklerini kabul ediyor, isteklerine icabet ediyor, dualarına icabet ediyor ve bütün ihtiyaçları bilemiyor.